Yanımızda Sayın Doktor Portakal var. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Bütün uzmanlar korona ile yatıyoruz, korona ile kalkıyoruz.
Hoş bulduk.
Herkes aynı şeyi söylüyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmemiz lazım. Ee, bulaş, nasıl bulaşır, nasıl önleriz, önlemini nasıl alırız? Bu çok konuşuldu ama bağışıklık bir, bir grip, yani bu, bu virüsü biz alırsak bir grip yaşayacağız herhalde. Biraz semptomları ağır bir grip yaşayacağız ama ölüm oranları da yüzde iki, yüzde üç deniliyor. Bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendireceğiz? En herkesin evinde bulacağı, herkesin elinin altında olduğu en pratik e, çözüm önerileri ne?
Evet Kerem Bey, e, hakikaten her sene değişik gripler e, son yıllarda arttı ama özellikle bu seneki grip e, çabuk yayılması ve akciğerde zatürreye, e, ileri bir zatürreye aniden sebep olması sebebiyle daha önemli hale geldi. <clears throat> O yüzden bağışıklığımızı güçlendirmek gerekiyor. Bağışıklık e, güçlenmesi için de bizim özellikle dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Bakanlığımız çok güzel bir on dört kural açıkladı zaten. Elin yıkamasından tutun da odanın havalanmasına kadar ya da insanların e, toplu yerlerde kaçınmasına kadar.
Hı hı.
Ama bağışıklığı e, özellikle bizim evde yapabileceğimiz şeylere e, odaklanırsak e, bir masanın ayakları gibi e, dört maddede toplayabiliriz. Bu dört ayak da sağlam olursa bağışıklığımız da güçlü olacaktır. Şimdi beslenme tabii bunun başında geliyor. Vücut direncini artırmak, hastalıklara karşı korunmak. Eğer bir hastalık varsa onlarda bir anormallik olmasın, hani şeker varsa onlar bir düzensizliğe girmesin. Diyelim kalp damar hastalığınız varsa onlar sağlıklı bir şekilde devam etsin diye. Çünkü bu gripten çabuk etkileniyor. İşte akciğer enfeksiyonları, kalbin etkilenmesi gibi değişik durumlarla sık karşılaşılabiliyor. O yüzden özellikle e, bağışıklığımız güçlü olursa diğer sistemik hastalıkların da önüne geçebiliriz. Bunun için özellikle beslenmede antioksidan dediğimiz, yani vücudumuzun direncini artırıcı, yaşlanmasını önleyici ve normal fonksiyonların en iyi şekilde çalışmasını sağlayan bazı besinler var. Özellikle bizim kültürümüzde de olan besinler. İşte bu bağışıklığı en güçlü bir şekilde sağlayan kuru erik, kuru üzüm başta olmak üzere koyu yeşil yapraklı gıdalar, maydanoz, tere, roka muhakkak olması gerekiyor. Vücudumuzda özellikle damarların iyi çalışması, direncimizi artıran bazı gıdaların omega başta olmak üzere işte e, hepimizin duyduğu balık, e, <coughs> özellikle mevsim balıklarının e, yeterli tüketilmesi, kelle paça özellikle içinde soğan, sarımsak içeren gıdaların fazla yenmesi, baharatların yeterli derecede soframızda muhakkak bulunması çok önemli. Baharatlar deyince özellikle biz e, hep mutfağımızda bulunması gereken baharatları sayıyoruz. İşte e, özellikle virüslere de çok faydası olan çörek otu başta olmak üzere e, karabiber, kimyon, kırmızı biber içermiş olduğu kapsaisinde hem de C vitaminiyle çok değerli. Özellikle biberin her türü ama özellikle kırmızı biber ve karabiber muhakkak olması gerekiyor. Yemeklere bol bol ekmek lazım. Ee, vücut direncimizi artıran özellikle köri baharat sosları. Yani bunların içerisinde zaten zerdeçal, zencefil, e, Demir hindi gibi e, çok önemli bir karışım ki özellikle kış aylarında bağışıklığı artırmak için çok öneriyoruz.
Hı hı.
Ama virüslere karşı özellikle çörek otunu sabah akşam birer e, tatlı kaşığı veyahut da yemeğimizde o küçük evdeki bulunan merdivenle e, <clears throat> pardon e, çekerek değirmenlerde e, yemeklerimize ilave edersek çok yararlı olacaktır. Yine meyve sularını, doğal meyve sularını taze sıkım bir şekilde hazırlayarak işte iki portakal, bir limon, içine şöyle iyi bildiğimiz baldan da karıştırarak biraz da pekmez ilave ederek şöyle sabahları güne başlarken alırsak hem vücut enerjimizi artırır, güne güzel bir başlangıç olabilir, hem de bağışıklığımızı artırma konusunda bizim için çok değerli olur. Hı hı. Sıcak e, bitki çayları özellikle yine bağışıklığımızı artırmada çok yararlı. Bunun için hem C vitamini yüksek olan hem de bağışıklığı sağlayan kuşburnu, ıhlamur, adaçayı, ekinezya ve mürver bitkisi bu alanda kişinin damak tadına göre kullanabileceği önemli bitkiler. Bunlardan yararlanabiliriz. Beslenmede mümkün oldukça dengeli bir şekilde beslenmek lazım. Zaten bu bizim bir de yaşam tarzımız haline dönerse çok daha iyi olacaktır. Şimdi bazen haberlerde çıkıyor, insanlar işte makarnalara yüklendi, e, karbonhidrat içeren gıdalar uzun süre tok tutar gibi, ama özellikle bunlara dikkat etmek lazım ki proteinden zengin gıdalar bizi hem tok tutar hem de daha sağlıklı hale getirir. İşte mercimeğinden e, bakliyatına kadar. E, ama ne kadar dengeli ve çeşitli beslenirsek elimizdeki imkanlar ölçüsünde, hani yağlarımız kaliteli tereyağı olur, sız, e, sızma zeytinyağı olur, proteinler gene hayvansal ve bitkisel kaynaklar başta olmak üzere biraz önce anlattığımız gibi bol bol e, gezen tavuk eti çorbası. Tavuk eti eğer doğal şekilde olursa yumurtası da aynı şekilde virüslere karşı e, koruyucu etkinliği artıyor. O yüzden tavuk suyuna çorbalar çok güzel olur. Ama mümkün oldukça gezen tavuk her şeyde olduğu gibi doğal olmak üzere. Meyveler, sebzeler dedik. Bunlar beslenme çok önemli bizim için ama bağışıklığı artırmada uyku kalitesinin üzerinde durmak istiyorum. Hı hı. Özellikle bugünlerde e, bahar aylarında zaten bir bahar yorgunluğu olurdu. Bunun önüne geçmek için biz uyku kalitesinden hep bahsediyoruz. Çünkü Allahü Teala bizi yaratılışta gece vücudu tamir etmek üzere bir e, biyolojik saat ayarlanmış. Gece on bir ile dört arasında melatonin diye bir hormon salgılanıyor. Bu hormonun görevi vücudun e, normal gitmeyen fonksiyonlarını düzenli hale getirmek. Özellikle de bağışıklığı güçlendirmek. O yüzden mümkün oldukça yatsı namazını kıldıktan sonra yatıp gece güzelce uykuda geçirip güne zinde bir şekilde başlayıp biraz önce anlatmış olduğum işte portakaldır, limondur, pekmezdir, baldır karıştırıp güzel bir kokteylle güne başlamak. Ee, yemeklerin arasında bir bitki çaylarıyla vücudumuzu güçlendirmek iyi gelecektir. Uyku dedik. Bir de egzersiz. Egzersizler, açık havada yapılan yürüyüşler her zaman iyidir. Herkes e, kendi şartlarına göre Evinin bahçesinde olabilir veyahut da işte böyle dışarıda. Ee, şimdi hava değişkenlikleri çok oluyor tabii ve vücutta özellikle on derecenin üzerinde bir ısı değişikliği olduğu zaman dışarıda adaptasyonu zorlaşır ve bağışıklık zayıflamaya başlar. O yüzden özellikle böyle zamanlarda bazen geçen hafta işte çok güzel güneşli bir hafta geçirdik ama bugün yağmurdur, kardır atıştırıyor. Ee, güneşin çıktığı zamanlarda özellikle kendini gösterdiği zamanlarda açık hava yürüyüşleri D vitamininden de faydalanabileceğimiz için, açık oksijenden de direkt faydalanabileceğimiz için bağışıklığın artmasına çok yararlı olacaktır. Bir de e, masamızın ayakları işte uyku dedik, beslenme dedik, egzersiz dedik. Bir de e, vücudun eğer bir ihtiyacı varsa D vitamini, B vitamini, magnezyum, omega ya da başka bir rahatsızlık var, siz ilaç kullanıyorsunuz. Bunları doğru düzgün bir şekilde devam etmek gerekiyor. Ee, vücudun ihtiyacı olan, eksik olan bir şeyler varsa onları yerine koymak lazım. Çünkü bağışıklıkla direkt ilintili bunlar. Özellikle D vitamini, C vitamini bu mevsimde bol bol alınması gerekiyor. Zaten bahar yorgunluğu olur, bizim bazı romatizmalar artar, şeker düzensizlikleri olabilir. Bu aylarda çok sık karşılaştığımız durumlar. Bunların önüne geçmek için eğer bir hastalığınız varsa onların kontrolleri, eksik vitaminler varsa onları yerine koyma. Özellikle bahsettiğim gibi C vitamini, D vitamini, omega gibi bunları yerine koymak gerekiyor. Eğer zaten böyle sık nezle, grip gibi enfeksiyon yaşayanlar, hı hı. bağışıklığı düşük olanlar belli e, tedavilerden, bu işte e, vücudun ihtiyacı olan vitaminleri kokteyl haline getirip damardan verdiğimiz serumlar olabilir, hı hı. Oksijen, ozon tedavisi olabilir, glutatyon dediğimiz özellikle bağışıklığı artıran e, çok özel bir e, damardan yine serum tedavisi var. Bu tedavilerden değişik değişik yararlanabilir. Bununla ilgili doktoruyla, aile hekimiyle görüşebilir izleyicilerimiz. Ama her kişiden kişiye bağışıklıkla ilgili ihtiyaçlar değişeceği için bunu kişiye göre planlamakta fayda var. Ama beslenme, uyku, yeterli egzersiz ve ihtiyaç olduğunda bu yöntemler değerlendirilebileceğini bir kez daha hatırlatmak isterim. Ki bir de kronik hastalık yaşayanlar, özellikle sık panik atak yaşayanlar. Şimdi e, hakikaten e, tamam viral bir enfeksiyon var ama e, viral enfeksiyonla yakalananlardan çok şu anda toplumda e, panik yaşayan, anksiyete yaşayan, depresif duruma giren insanlar var. Bugün bile e, bize e, ya hocam ben fiziğe başlamak istiyordum ama dışarı çıkmaya korkuyorum diye, e, bunun içinde öğretmeninden doktoruna kadar var. Kişiler dışarıya çıkmaya bile çekinmeye başladı. Yani biz temizliği virüsle öğrenmedik, koronayla öğrenmedik. Zaten temizliğimize dikkat ediyoruz. Normal hayatımıza devam etmemiz lazım. Sosyal çalışmalarımıza devam etmemiz lazım. Çünkü Bu da geçecek. Her sene değişik değişik hayvanların isimleriyle anılan.
Tabii alışverişin de devam etmesi lazım. Bugün gördük çarşıda, pazarda birçok esnaf da aynı şeyi söyledi. Zaten ekonomimiz kırılgan bir ekonomiye sahip. Bu korkuyla, panikle, alışverişle durunca, hani insanların normal hayatta ticaret diyelim alışverişten ziyade, ticarette durunca bu kırılgan ekonomide iyice insanların moral olarak, motivasyon olarak da düştüğünü görüyoruz.
Ee, çok haklısınız. Yani o yüzden ben e, tedbirler alındıktan sonra bu kadar büyütülecek bir şey olmadığını düşünüyorum. İnşallah bunun önüne geçecek. Çünkü biz e, zaten toplum olarak temizliği bilen bir toplumuz. Bu kültürümüzde de var. Bir misafir geldiğinde şeker vermeden önce biz kolonya tutarız. Niye? Yani zaten e, temizliğe dikkat ettiğimiz için. O yüzden e, kişiler e, toplum olarak özellikle e, inancını da yaşayan insanlar olarak ben izleyicilerimize özellikle e, hatırlatmak isterim. Zaten e, bağışıklığımızı artırmak için uykumuza dikkat eden insanlarız. Hani gece uykusunu alıyoruz. Temizliğimize dikkat ediyoruz. Ee, bizim kültürümüzde olan yiyecekler hakikaten bağışıklığımızı artırmak için çok önemli şeyler. Yani hoşafından e, tutun işte e, çörek otuna kadar, e, belli şerbetlerden tutun <clears throat> e, günlük soframızda bulunan baharatlara kadar ki bunlardan işte kırmızı biber, karabiber herkesin sofrasında var. Bunları biraz daha artırmak lazım.
Bu bir grip, yani insanlar evde bile geçirebilir bunu.
Elbette zaten şu ana kadar
Ee, burada önemli olan bulaştırmamak. on dört gün kuralına uymak, bulaştırmamak ve bu gribi yakalanmamız ihtimaline karşı bağışıklığımızı güçlendirerek önlemimizi almak.
aynen. Aynen.
Zaten nasıl bulaşacağını, nasıl bulaşmaması gerektiğiyle ilgili herkes herhalde Türkiye'de fikir sahibi olmuştur.
Aynen.
Çünkü uzmanlarımız da anlatıyor, bakanlık da anlatıyor.
Bakanlığımız çok güzel bir on dört kural çıkardı zaten.
Bizim burada yapmamız gereken şu anda bağışıklığımızı güçlendirecek tedbirleri almamız lazım.
Evet. Yani tedbirlerin en önemlisi o. Maskeden bile önemli. Hep içten gelen kuvvet. Yani bağışıklık içten gelir. Güçlü olmamız lazım. Fiziksel, zihinsel ihtiyaçlarımızı karşılaşıp, karşılayıp e, ama ruhsal olarak da kendimizi ne kadar iyi hissedersek, panikten, depresyondan, bu kaygılardan ne kadar uzak durursak hı hı. vücudumuzun bağışıklığını etkiliyor. Çünkü e, kaygı anında, panik anında vücutta bazı hormonlar salgılanıyor Kerem Bey. E, hani kortizon dediğimiz bazı hormonlar, bunlar eğer belli bir düzeyin üzerine çıkarsa vücutta direnci düşürüyor. Bağışıklığı azaltıyor. O zaman vücut hastalıklara karşı daha yatkın hale geliyor. Hı hı. Savunabileceği bir şey varken savunamaz hale geliyor. Eli kolu kalkmaz oluyor. O yüzden panik ne kadar artarsa stres hormonları artıyor. Stres hormonları kortizolu artırdığı için bağışıklığı azaltıyor. Biz bağışıklığımızı güçlü tutmak için moralimizi iyi tutup tedbirimizi alıp takdiri zaten Allah'a bırakıyoruz her zaman. Panik yapmadan yolumuza devam edelim.
Eyvallah hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyoruz.
Gayret bizden, şifa Allah'tan inşallah.
Bağışıklıkla ilgili bir, bir hemen bir özet yaparsak tekrar yeni açanlar için bu hangi şeyler de,
C vitamini, D vitamini,
Roka dediniz. Yani nere- nerelerden alabilirler?
özellikle koyu yeşil yapraklı gıdalar, e, hani maydanoz, tere, roka gibi, çörek otu muhakkak, kuşburnu çayı, ıhlamur ada çayı muhakkak olsun.
Hı hı. Hı hı. Çörek otu dediniz. Kelle paça dediniz.
Kelle paça, e, mürver bitkisi, ekinezya, propolis, e, arı ürünleri mümkün oldukça tabii doğalından e, bizim kastımız olursa iyi olacaktır. Bir de probiyotik özellikle hem e, bağışıklığımızı artıran bağırsak sağlığıyla bağışıklık çok yakından ilintilidir. E, bağırsağımızın daha sağlıklı bir şekilde hayata devam etmesi için e, ev yapımı yoğurt, özellikle keçi yoğurtları ve sirke, elma ve alıç sirkesi yemeklerden önce özellikle sabah ve akşam iki yemek kaşığı, yani bir sabah bir de akşam birer yemek kaşığı sirke, ev sirkesi, elma veya e, alıç dediğim gibi bağışıklığı çok iyi bir şekilde artırmaktadır.
Eyvallah efendim, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Şifa olsun inşallah.